Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF animatroniklerinden kaçmaya çalışıyoruz. Ana Game Mode 1'de kalmışım ya. Arkadaşlar haritaya yazılırken Game Mode 1'e geçmişim, ona kalmışım. Bekleyin. Bir de eşya malzeme unutmuşum. Hemen onları alıp geliyordum. Evet arkadaşlar, şimdi Game Mode 0 geçtim. Bir de Golden Apple aldım. Ve arkadaşlar ben önceki videoda 3 like gelirse FNAF 4 animatroniklerinden kaçacağımı söyledim. Ve arkadaşlar abi o videoya kaç like geldi sence? 1 saat içinde 3 like geldi. Ve o arkadaşlar dün haritasını bulamadım. Bugün bulabildik abimle. Şu an etrafı arıyorum. Bu arada arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Şuradan. Hiçbir şey yok. Tamam, bir şey yok. İlk önce arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim kuralımız peluş oyuncakları bulmak. Bulduktan sonra da buradan toz olmak. Hiç kimse yok değil mi? Abi birisi karşıma çıksın, altıma sıçarım. Gerçekten bu arada FNAF 4 animatronikleri korkunçlar, iğrençler. Arkadaşlar bu arada 97 aboneyiz, 100 abone olmamızı gerçekten çok az kaldı. Abone ol. Aha! Bir tanesini buldum. Gel buraya. Hemen şuradan. Birazcık daha yukarı çıkılmıyor. Yok, burası son kat. Bakayım burada başka var mı? Şurada arkadaşlar pencerede çok dikkatli bakıyorum. Pencereler çünkü şey olabilir. Şuradaki kapıyı bakmış mıydık biz buraya? Yok, bakmamışız. He, altı zaten orası. Bir alta gitsek mi? Yok yok. Boşuna can harcamayalım. Şimdi. Şuradan ben böyle inelim daha iyi. Evet, Freddy de ne kolay oldu ya bu. Tabii arkadaşlar ama mekanın büyüklüğü fazla. Ya abi ben çok şanslıyım ya. Abi direkt iki tane peluş oyuncağı sakladığın yerde başlamışım.
Aferin sana.
Şu an arkadaşlar 3 peluş oyuncak kaldı. Ama arkadaşlar böyle kolay demeyin yalnız. Daha yeni başladı.
İki tanesi çok zor.
Of. Şuradan gel buraya. Tamam, bize taş kılıç. Bunun içi full yemek. Ama çiğ. Bu ne? Bu tuşta. Ha, burayı aç. Gerçekten arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Dikkat, sabır gerek.
Hiç kimse yok. Arkadaşlar taş kılıçla öldürmek zorundayız. Ses duyuyorum.
Let's see how many times you can be pulled
Çok yakından geliyor. Ses çok yakından geldi.
I'm gonna. Yours is a very twisted mind to begin. This time, there is more than an illusion.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Siz diğer videolarımda iyi like at. Ödüm koptu ya. Yok. Ödüm koptu arkadaşlar.
See how many times you can be pulled apart.
Korktum geri. Abi gerçekten çok korktum.
Yours is a very twisted mind to begin with, after all. Don't be afraid. I'm not You know who my friends are. I'm you are not one of them.
Ay. Ben seni öldüreyim. Sen bana geçit vermeyeceksin.
Where do you think you're gonna go? There's nowhere to hide inside a bad dream.
Sen ne kadar uzaktan vurabiliyorum. Allah. Bak buradan vurabiliyorum. Buradan vurabilmem güzel.
Let me put you back together and take you apart all over again.
Öl artık, öl, öl.
Yours is a very twisted mind to begin with, after all. This time, there is more than an illusion to fear.
Tamam.
Gosh, the possibilities are endless. You're gonna have a lot of fun in here.
Ah, Jack, şuradan bu bon. Yes.
Where do you think you're gonna go?
Al. Bonnie'yi de bulduk.
There's nowhere to hide inside a bad dream.
Çok kolay oldu ya. İki tane kaldı. Bu da abimin en zor sakladığı yerler diye düşünüyorum. Foxy ve Chica kaldı.
Let's find something you're afraid of.
Birazcık hızlı bitti ya. Nasılsa. Nedense.
Shall we?
Şunu da öldürelim arkadaşlar.
Let's see how many times you can be pulled apart.
Gerçekten bunlar çok sıkıntı yapıyorlar.
Let's find something you're afraid of.
Arkadaşlar bu arada FNAF 4 animatroniklerin içinden birkaç oyuncak çıkabiliyor. Nedenini de söyleyeyim. Bunlar rüyada. Bakın bundan Bonnie çıktı mesela. Zaten Bonnie'yi biz az önce almıştık. Arkadaşlar sebebi çünkü bunlar hani rüya ya. Rüyada olanlar ya. O.
Don't be afraid. I'm not gonna hurt you.
Ama yani o sesleri çıkarman hiç hoş değil.
I'm gonna kill you.
Ben neye vuruyorum şu an? Şu an bir şey vuruyorum.
Don't be afraid. I'm not gonna hurt you. I'm gonna kill you.
Onu sıkışan bir tane var.
Let me put you back together and take you apart all over again.
Öyle artık. Taş kılıcımla şey yaptım.
There's nowhere to hide inside a bad dream.
Şimdi bu Foxy beni büyük ihtimal bırakmaz. Ölümümü totemini al.
Yours is a very twisted mind to begin with, after all. We know who our friends are, and you are not one of them.
Lan yavaşlık koku. İlla seni öldürmem lazım.
Yours is a very twisted mind to begin with, after all.
Yanlış koku attım. Kaç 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 kaç. Golden Freddy. Lan ben bundan bir tane bulmuştum.
We know who our friends are, and you are not one of them.
What a gift to relish. A victim that can't perish.
Yours is a very twisted mind. We know who our friends are, and you are not one of them.
Abi.
I am remade, but not by you, by the one you should not have killed.
Hayır, kılıcım bitince.
I am remade, but not by you, by the one you should not have killed.
Arkadaşlar bu arada evet. Freddy'yi zaten bulmuştuk. Aa bulmuştuk. Hayır. Lan hayır. Hayır. Golden Apple.
I'm gonna kill you.
Oo geçtim.
Where do you think you're gonna get?
Koş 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 koş.
There's nowhere to hide inside a bad dream.
Yes. Böyle kurtulurlar. Şuradan bir yukarı çıkalım.
Possibilities are
Plushtrap nereden geldi? Ha buradan oraya atlanan an.
coming here.
Aha! Foxy'yi bulduk. Foxy, Foxy. Nasıl gideceğiz oraya?
Gonna go? There's nowhere to hide inside a bad dream. God, possibilities are endless.
Foxy'yi buradan öldürmem lazım.
You're gonna have a lot of fun in here.
Evet. Chica kaldı. Chica nerede acaba?
Where do you think you're gonna go?
Birkaç animatroniğin şey yaptık.
There's nowhere to hide inside a bad dream.
Katlettik.
This time, there's more than illusion here.
Yani rüya animatronik. Katlettik. Katlettik. Buraya kapı.
Let me put you back together.
Evet. Ama burası buraya geçiş.
God, the possibilities are endless.
Ben buradaki Bonnie'yi öldürdüm diye hatırlıyorum.
You're gonna have a lot of fun in here. Where do you think you're gonna go?
Abi bir tane peluş oyuncak kaldı.
There's nowhere to hide inside a bad dream.
O nerede ya? Gerçekten zor. Ölmem totemi takayım. Ölmeme. Ölmeme totemi. Ölmeme totemi.
Let's
Chica, Chica, Chica. Buldum, buldum. Öl. Tamam. Çok güzel. Aa, Fred beni orada sıkışmış. Tamam, şimdi bu malikenden kaçışı planlamamız lazım. Kaçış nasıl? Kaçış, kaçış.
Let me put you back together.
Çok son anda. Bu malikaneden kaçmam lazım.
Yours is a very twisted mind to begin with, after all.
Evet arkadaşlar. Video bu kadar galiba. Malikaneden kaçalım şuradan. Kırıyorum şurayı. Şuradan geri gelemesin. Yani Plushtrap falan aniden beni basamasın diye. Şuradan şunları koyduk. Evet. Kaçtık gördüğünüz gibi.
I'm gonna kill you.
Gördüğünüz gibi kaçmayı başardık malikaneden. Bir de Game Mode bir de bu malikaneye bakmak istiyorum. Ah, uf. Tüm hepsini bulduk be. Baksanıza ya şu malikan. Bu malikane de değil, kale bildiğin.
Mind to begin with.
Çok büyük. Biz bunda tüm 5 tane peluş, yani abim sayesinde 6 tane peluş oyuncak bulduk. İki tanesini bir taneye koymuş.
God,
Yani bir taneden iki tane koymuş.
endless. You're gonna have a lot of fun in here.
Hatta onu da hemen alayım.
Arkadaşlar bu arada modda FNAF, bu modda Help Wanted modu. Şey ise bu kale ise Buildings şeyinde. Abi bu kaleyi nereden almıştık biz? Builds for Minecraft'tan bu kaleyi bulabilirsiniz. Castle yazınca çıkar. Ve Five Nights at Freddy's Help Wanted Addons uygulamasından yazıp bu modu da yükleyebilirsiniz. Veya başka bir Minecraft uygulamasından varsa bu modu yükleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gerçekten güzel video oldu. Hiç ölmeden kaçtım. Hiç ölmeden kaçmak bana göre büyük başarı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.